Futbolya kanalına ve transfer haberlerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Kanalımızda 2 adet krampon çekilişimiz var. Sonuçlar 30 Ocak'ta açıklanacak. Katılmak için yapmanız gereken tek şey kanalımıza abone olmak. Ayrıca şimdi sorduğum soruyu da cevaplayarak şansınızı arttırabilirsiniz. Bursaspor'un yıldız ismi Ali Akman, gösterdiği performansla Süper Lig'den Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin radarına girmişti. Avrupa'dan da ilk başta orta düzey takımlar istiyordu ama şu an peşinde Arsenal ve Chelsea kulüpleri de bulunuyor. Peki siz Ali Akman'ın yerinde olsaydınız tercihiniz hangi takım olurdu? Yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar, çocukluk arkadaşım ve kardeş kanalım olan Hücum Hattı kanalında da birbirinden güzel içerikler var. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Medipol Başakşehir Başkanı olan Göksel Gümüşdağ, birçok takımın İrfan Can Kahveci ile ilgilenmesi üzerine şöyle bir açıklama yaptı. Bu yaz ertelenmiş olan Euro 2020 var. Avrupa'nın peşinde olduğu futbolcuyu niye satayım? İrfan Can'ı isteyen birisi varsa 12-13 milyon euro getirmesi gerekir. Bu açıklamadan sonra takas teklifli veya başka ihtimalli olan transferler de muhtemelen yattı. Avrupa'dan da Milan kulübü şu anda İrfan Can Kahveci ile ilgilenen başlıca takımlar arasında. Real Madrid yıllardır ilgilendiği ancak bir türlü transfer edemediği Kylian Mbappe için bir daha teklif yapacak. İlk olarak devre arasında alınmak isteniyor ama Paris Saint Germain kulübü vermezse yaz transfer döneminde de teklif yapılacak. Real Madrid'in bu transfer için şu anda ayırdığı bütçe 150 milyon euro. Paris Saint Germain kulübünün de şu anda hedefleri arasında Manchester United'dan Paul Pogba var. Orta sahayı iyice güçlendirmek isteyen Mauricio Pochettino bu transfer için çok istekli. Eskiden Fenerbahçe forması giyen forvet oyuncusu İslam Slimani için Olimpik Lyon takımı talip oldu. 32 yaşındaki oyuncu şu anda Leicester City'de forma giyiyor ama bu sezon Premier Lig'de sadece bir maça çıkabildi. Trabzonspor'da Bilal Başaçıkoğlu ile yollar ayrıldı. Sözleşmesi karşılıklı olarak feshedilen oyuncu için fesih bedeli ödenmeyecek. Kadroda kanat eksikliği yaşanmaması için Kasımpaşa'da oynayan ancak eskiden Trabzonspor'un formasını bir süre giyen Yusuf Erdoğan ismi düşünülüyor. Oyuncu bu sezon 15 maçta 4 gol 3 asistlik bir katkı verdi. Geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray'a transfer olmak üzereydi. Ama transfer olmadan formayı giydiği için bu transferi iptal olmuştu. Defans oyuncusu olan Hüseyin Türkmen'le devre arasında yollar ayrılabilir. Süper Lig'den birkaç takım Trabzonspor'a bu oyuncu için fiyat sordu. Eğer rotasyon olarak oynamayı kabul etmezse yollar ayrılacak. Beşiktaş'ta güzel giden bir kadronun üzerine bir de Gaziantep Futbol Kulübü'nde oynayan Alexandru Maxim eklenmek isteniyor. Romanyalı orta saha oyuncusu Gaziantep'le çıktığı 16 maçta 9 gollük bir katkı vererek gol krallığında da yarışa girdi. Hem de bir orta saha olmasına rağmen.
Geçen sezon kiralanmıştı ama sezon başında bedelsiz olarak takıma katıldı. Ve sözleşme hakları şu anda Gaziantep kulübünde. Uygun bir bonservis bedeli veya takas teklifleriyle halledilmeye çalışılacak. Sezon başında Altınordu'dan alınan 22 yaşındaki Atakan Üner pek fazla forma şansı bulamadı. İşlerinde iyice ciddiye binip liderlik için uğraşılmasından dolayı ikinci yarıda pek forma şansı bulamayacağı düşünülüyor. Bu yüzden devre arasında kiralık olarak gönderilebilir. Kayserispor, Rizespor ve 1. Lig ekiplerinden Samsunspor oyuncuya talip durumda. Vincent Aboubakar sezon başında sakatlık problemi şüphesi olan bir oyuncuydu. Sonrasında öyle güzel bir çıkış yaptı ki Beşiktaş'ın zirveye uzanan yolunda en çok pay sahibi olan oyuncularından biri oldu. Gösterdiği performans nedeniyle de birçok Avrupa takımının gözdesi oldu. Fransa'dan Marsilya oyuncu için devre arasında bir girişim yapabilir. Ama Aboubakar takımdan henüz ayrılmak istemiyor. Bu yüzden sözleşmesinin biteceği Haziran ayını bekleyebilirler. Mario Mandzukic ile ciddi oranda ilgilenen Beşiktaş yönetimi şu anda fikir ayrılığı yaşıyor. Bu transferin takıma zarar verebileceği düşünülürken örnek olarak Radamel Falcao gösteriliyor. Zaten 9 aydır da forma giyemiyor. Bu yüzden Mandzukic'in alınmamasını, onun yerine de bir sonraki sezon uygulanacak yabancı kısıtlamasını da düşünerek Kenan Karaman'ın alınması isteniyor. Cyle Larin için PSV Eindhoven kulübünden 7 milyon euroluk bir talep geldi. Ama bu teklif yetkililer tarafından reddedildi. Oyuncunun transferine izin verilmesi için minimum olarak 12-13 milyon euro isteniyor. Fenerbahçe'de stoper için Milan'dan Simon Kjaer'le ilgileniliyordu. Ama muhtemelen bu transfer yakın bir süreçte olmayacak. Milan'ın en çok süre alan oyuncularından biri. Ligde de durumlar iyi olduğu için sıcak bakılmıyor. Ama Milan kulübü Fenerbahçe'nin Kjaer'e olan ilgisini görünce kadrodaki başka bir oyuncu olan Mateo Musacchio ismini önerdi. 30 yaşındaki stoper bu sezon hiçbir resmi maça çıkamadı. Haziran ayında geçirdiği bir ameliyattan dolayı Kasım'a kadar sakat kalmıştı. Sonrasında da forma şansı elde edemedi. 4,5 milyon euroluk bir piyasa bedeli olan Arjantinli stoper için Parma kulübü de talip durumda. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç, Malatyaspor'un 22 yaşındaki başarılı oyuncusu olan Yusuf Ndayishimiye için görüşme gerçekleştirecek. Oyuncu Burundi Ligi'nden Malatya'ya getirilmiş, gerçekten de iyi bir performans göstermişti. Ki takımının en çok beğenilen oyuncular arasına girmeyi de başardı. Ön libero olmasına rağmen de çıktığı 15 maçta 2 gol 1 asistle oynadı. Hatta bu gollerden birini de Fenerbahçe'ye karşı atmıştı.
Mesut Özil konusuna şöyle bir açıklık getirelim. Başkan Ali Koç bu transfer hakkında Fenerbahçe Mesut Özil'in transferine hiç olmadığı kadar yakın ancak kulübüyle olan bir sözleşmesi var ve bunların çözülmesi gerekiyor. Kulübünden alacağı 7 milyon euroluk da bir ücret var. Transferi gerçekleştirebilirsek gerçekten çok güzel olacak ifadelerini kullandı. Bazı kaynaklara göre de en geç pazartesi günü İstanbul'da olup imzayı atması beklendiği söyleniyor. Şu anda henüz kesin olan bir şey yok. Galatasaray'da Fatih Terim, Galatasaray'a verilmiş bir sözüm var. Mayıs ayında sözleşmem de verdiğim söz de sona eriyor. Sözümde durmaya devam edeceğim. Canımız sağ olsun açıklamasını yaparak yönetime birçok konu ve transferdeki sitemini bir şekilde belli etmiş oldu. Bu süreç Fatih Hoca'yı gerçekten biraz yordu. O yüzden Haziran ayında takımın başından ayrılabilir. Henry Onyekuru transferi hakkında sürekli olarak girişimde bulunan Galatasaray'a bu sefer net bir cevap geldi. Monaco yönetimi Nijeryalı oyuncuya bu sezon sadece 4 lig maçında şans vermişti. Ama Galatasaray'dan istedikleri gerçekten çok fazla. Kiralık olsa bile 6 milyon euroluk zorunlu bir satın alma opsiyonu koydurup bir de sonraki satıştan %50 pay istiyorlar. Yani bu da demek oluyor ki Galatasaray kulübü Onyekuru'yu oynattıktan sonra zarar etmemesi için minimum 12 milyon euroya satması gerekiyor. Sağ bekte şu an bir problem yaşayan Sarı Kırmızılılar, Fransa'nın Strasbourg takımından 29 yaşındaki Kenny Lala ismini istiyor. Oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Fransız oyuncu sağ bek olmasına rağmen 10 numaralı formayı terletiyor. 19 maçta da 3 gol 1 asistlik bir performans gösterdi. Yine Fransız ekibi olan Marsilya'da oyuncuya talip olan takımlar arasında. Malatyaspor'un 22'lik orta sahası olan Yusuf Ndayishimiye için Galatasaray'da devredeydi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un da devreye girmesinin ardından bir transfer savaşı daha izleyeceğiz. İki takım da oyuncuyu almak istiyor. Fatih Terim ise bu konuya dair Mert Hakan Yandaş, Vedat Muriç, Berat Özdemir örneğinden sonra başkalarının scoutluğunu yapmaktan gerçekten bıktım ifadelerini kullandı. Transfer haberlerimizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.